Niye yere koyduysam neyse.
Ay ben telefonu özellikle çalmasın diye bıraktım.
Alo.
Çok müsait değilim. Ee, bir, bir saat kadar ulaşamayacaksın bana, tamam?
Tamam. Tamam hadi bay bay.
Telefonu bıraktım özellikle çalmasın diye.
Kaldırıyor mu
Takip.
Buradan
Yok, girelim daha bir içeri. Takip edin beni, en öndeyim.
Olumlu.
Sonra gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Drone.
Harbiden.
Dedim drone var diye. Drone var bir tane, ben gördüm.
Yok.
Mermiler isabet etmiyor.
Çekmeyiz diye düşünüyorum.
Yok, isabet etmiyor mermiler. Bu yol tarafında durabiliriz.
Burası çok
Yolda durmamızda sorun yok. Yolun diğer tarafına geçme. Şu an yaptığın gibi saldıray.
Hiç gelmiyor ya mermiler. Belli bir mesafeden gerçekten hiç gelmiyor.
ben de beş saydım.
Benim böyle.
Masakro solda.
Solumuzda bir tane de S U V araç var Masakro'nun yanında.
Geçiyorum drone'a.
Dursun, sıkıntı yok.
Ee, ee, bir ağırın içine girip geç drone'a.
Öyle yaptı, öyle yaptı. Geçti ağırın içine.
Çatıya çıkabiliriz arkadaşlar.
Paletleri ittirerek çatıya çıkabiliriz belki. Ya da diğer tarafından zıplanıyor.
Dört.
Alt kata iniyorum, haberiniz olsun.
Okey.
Ben alt kattayım.
İşte geliyor.
Direkt koşmasınlar eve, dikkat edin.
Ciddi harekat.
Dikkat edin, evet.
Gözünüz açık olsun.
Çat, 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 çatıda kalalım öyle bir durumda.
L'den bakıyor. Drone geldi buraya. Drone geldi.
Bak L'nin sağ tarafından da açılacaklar. Haberiniz olsun.
Çok kötüler. L çok kötü. Ağızlarını ettim L'yi aşağıdan. Görmediler beni.
Bayağı kötü birisi. Bayağı kötü.
Yok güzel. Sen oradan saldır sürekli.
kötü. Hepsi, ben iki kişi yok ettim.
Orman tarafına bakmayı unutmayın. Arkamız falan gelmesin.
Orman tarafına baksanız, orman tarafına baksanız birileriniz.
Rüzgar gülü boş gözüküyor.
Yeleğim bir tık kötü oldu.
Drone olsa iyiydi ya.
Erşen abi nerede ya? ya? Yakalandı mı acaba? Onu bilmiyoruz.
Olabilir. Yakalanmış olabilir.
Dikkat edin abi, kötü olmayın. Aynı anda falan yersiniz bak mermi.
Çok kişiler, dikkat edin.
Sol açıktan gösteriyor. Bayağı vurdu. <laughs> Abi oy.
Ee, dopingleri unutmayın.
Eğer karşı taraf basar.
Ee, şey, o hangarın, Hangarın sağ tarafına dikkat etseniz yani bizim L tarafı değil de diğer taraf. Çünkü buradan hiç göstermiyorlar.
Oraya.
Ee, bakalım nasıl olacak. Birden basacaklar değil mi?
Meriç bak soldan çıkıyor ara sıra ona aynı, aynı anda.
Evet. Ama gösterme aynı anda çıkıyor.
Sağ tepede haberci mi onlar kim ya?
Sağ tepede birileri var.
Siktir et oraya.
Yakından gösteriyor, kimisi de e, L'nin çatısından gösteriyor.
Ormana
Benim yanıma gelsene. Buradan bir anda sıkalım o üsttekine.
Ben bir daha yeleğimi değiştirmem lazım.
Ee, ben bir şey yapacağım bir dakika.
Ee, aslında ben şey yapsam ya orman tarafına gitsem.
Erşan abi. Yok yok ben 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 şu an gidiyorum. Ben şu an gidiyorum. Ee, bana güzel info vermen gerekiyor.
Drone var
Tamam tamam. Bana güzel info ver.
Bak şöyle söyleyeyim sana, e, şimdi sen e, kırmızı ağara doğru baktığın zaman tam sağ tarafında üç tane yerde üç tane yerde adam var.
Bana, bana
Bir tanesi sabit duruyor yalnız lan. Drone var o salakta. Aa drone da bir yelek değiştiriyormuş. E, dört kişi yerde şu anda. L'nin çatısında değil, dört kişi yerdeler. Tamam mı? Ee, o bir dakika görüntüm kayboluyor. Oo, oğlum bu ne?
Sis geldi
Sis mi geldi?
Sis var abi, sis var.
Aynen.
Sis var, sis.
Ee, daha net görüntü alabilmek için yaklaşacağım. Ee, şey idare edin.
Okey. Yelek giyeceğim ben de aşağıdayım.
Yelekteyim.
Yelekteyim. Aşağıdayım ben. Evin buradan darlıyorum. L'ye doğru.
Benim bulunduğum yerde var mı birileri sağ tarafta?
Drone indirdi. Sağdan olmaz.
Sağdan olmaz, soldan basın.
çok, çok Olur.
Soldan basacaksınız, Bir tur soldan basın geri çıkın.
Soldan.
Ee, ne diyorsunuz?
Soldan basarsak ama ateş altında da çok kalırız, ben size söyleyeyim.
Ya
Bak şöyle söyleyeyim. L'nin çatısında bir kişi var. Kırmızı ağrının oradaki bir kişi de bıraktı orayı. L'nin çatısında Tek.
Tamam. L'nin çatısına çıkalım, basalım bunlara. Basalım soldan. L'nin çatısına çıkıp vuralım hepsini.
Bak bir tur basıp
abi bak biri uç tarafta. Biri uç tarafta, ona dikkat.
Uç taraftaki döndü döndü, yok orada kimse şu anda.
Okey, gidelim mi?
Bir dakika.
Var var
var abi var var
var var, var, şu an var, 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 şu an var. Şu an geldi.
Tamam. Ee, Şahan çık dediğimize çıkabilecek misin hemen? Koşabilecek misin?
Hep yukarı çatıya mı?
Hayır, L'ye. Bas bas desek basabilecek miyiz?
Kanka bak size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Adamlar L'ye bassak sol ve sağ tarafında dağınık bir şekilde.
Evet evet.
Bir tarafı yok ederiz de bir taraftan bizi yok ederler yani. Çok kaybımız olur orada, söyleyeyim size bakın. Adamlar sekiz kişiler.
yani Basıp düşürüp kaçmamız lazım.
Hayır bak şunu düşünüyorum ben.
yani evet, ama Bunu, bunu da...
Bak L'nin sol çatısı var ya, sol tarafı. Oraya çıkacağız abi. Oradan gördüklerimizi şey yapacağız.
tamam, bak, Oraya çıkarsak O uç taraftaki var ya, uç taraf.
tamam. Evet.
Biz orada çok fazla vurur bizi oradan.
Bak nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Alttaki kapıdan çıkarız tamam mı? Bir anda yelek giy- giyermiş gibi şey yapıp gösterip. Ee, ondan sonra arka taraftakine iki kişi net bir isimler fokus olur tamam mı? Hep arka tarafa bakarlar ama
sağ tarafa yığılmış bir durumda, bilginiz olsun.
Ağaç içeri girmeye müsait o zaman.
Ee, drone'u indirir misin Şükrü?
Müsait.
Drone'u indirin.
Nick Amirim, çok, kısa Tekrar edebilir misiniz?
Aa, oha, çok heyecanlı.
Ben çoğu kısmını dinlemedim. Telsiz bir dedim. Kısa özet geçerseniz yeterli.
Bakalım
benim için.
Saldıray, Ee, Sen sol taraftan operasyon düzenleyeceğiz.
patlayacak mıyız, alacak mıyız? Hadi bakalım.
Eve girdiğimiz gibi e, <clears throat> büyük geniş bir koridor var. E, vurduğumuz zaman bu adamları topladığımız yer.
Olumlu,
Sen Şükrü'yle beraber merdivene bakıyorsun. O kadar olay bu.
Anlaşıldı.
Drone indi.
Ben de indirdim.
E, kırmızı ahırın sol tarafına yanaşın.
Hızlı olalım. Info vermesinler.
Herkes geldi mi?
Evet.
Olumlu.
iki, dört, altı, sekiz.
Takip et beni. Takip et, takip et, takip et.
Go go go.
Herkes konum alsın. Herkes girsin ve konum alsın.
Saldıra merdivene.
Sağ taraftan giriyorlar. Sağ taraftan. Sağ taraftan Evi basıyorlar.
Basıyorlar, basıyorlar,
Evi basıyorlar. Vurun oğlum onları, vurun.
Doping doping.
Hepsi alt kata geçti. Hepsi alt kata geçti.
Ormana koşalım arkadaşlar.
Bak bana bak, sakin kalın.
Ormana koşalım mı? Dinle beni.
Sakin sakin.
Hepsi hepsi eve girdi.
L'ye koşabiliriz.
L'ye koşabiliriz. L'ye koşabiliriz. Dinle beni. L'ye koşabiliriz.
Tamam koş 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 koş. Sağdan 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 koş. Arkamıza dikkat.
Oğlum içeri girerken vursaydınız bari üç beş kişiyi.
Vuramadık.
Bayağı,
Bir şey söyleyeceğim, dur dur. Bana bak bu e, L'nin orada bir tane küçük kulübe var ya, orada gözcü var.
Evet.
Onu vursanıza.
Nerede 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 nerede?
Sol tarafta, sol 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 sol. Küçük küçük kulübe amına koyayım, yok mu orada?
Geliyor, arkamızdan geliyor.
Arka geldi, arka.
Bastılar.
Çatıya. Aa bastılar, çok kötüyüm.
Çatıya çıktılar, çatıya çıktılar, çatıya çıktılar. Levin çatısında var. Vurun oğlum onları, vurun.
Çok kötüyüm.
Sağdan açıldı, sağdan geldi bir tane, açıktan geldi.
<laughs>
Yapıştırın.
Sola dolaşıyorum.
Sağdan saldıraya ben de gel sağdan.
Geliyorum.
Sağdan biri gelsin.
Geldim.
Bas bunlara, bas bas bas, üstten bas yapılan.
Bir düştü.
Kapat.
İlerliyorum başkomiserim.
Balyanın arkasında bir var.
İki düştü.
Bir daha düştü. Kötüyüm. Balyanın arkası var bir.
Balya arkası.
Balya düşürdüm ben, düştü düştü. Düştü.
Önümüzdeki balyaya
Tamam, bir tane daha düştü.
Düştü.
Önümüz.
Yapıştırın.
Sola dolaşıyorum.
Lan Niko önüme çıktın ya bir ara. Vurdum kafasına bir tane.
Sağdan saldıraya ben de gel sağdan.
Geliyorum.
Sağdan biri gelsin.
Geldim.
Bas bunlara bas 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 üstten bas çatıdan.
Bir düş.
İlerliyorum başkomiserim.
Balyanın arkasında bir
İki düştü.
Bir daha düştü. Kötüyüm. Balyanın arkası var bir.
Burada kimse yok değil mi?
Düşürdüm ben.
Ya oradan şimdi şey yapamayız ya. Sırtımızdayken.
Yani hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir yerden göstermediler. İki kişi gösterdi. Hepsi oturdu burada, anladın mı? Sonra toparladılar kendini, bastılar yani. Ben ormana geçelim dedim ama bizimkiler de hani böyle bir eşit olsun diye ormana geçmek istemedi. Ormana geçseydik biz çok iyi darlardık. Hiçbir şey yapamazlardı ama. Güzeldi, keyifli. Ben çok keyif aldım. Eğlenceliydi. <laughs> Demir abi nasıl şey yapıyor? Vurun oğlum oğlum. <laughs>